Millet selam, hoş geldiniz efendim tekrardan. Şimdi ana kanalımıza bizim sunucudaki Kero'nun çıkarttığı eski bir videosundan bir tane video gelecek. Üye olan ve abone olan herkese teşekkür ediyorum. Katıl ve teşekkür butonlarından gelenlere de teşekkür ediyorum. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. E şimdi videoya geçelim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız efendim. Buyursunlar. Kero'ya da teşekkür ediyoruz. Skibidi Occupation sekiz Part bir buyursunlar. iki dakikalık bir video. Bu da aynı şekilde koymuş, güzel. <laughs> Bizim Plunger hala hayatta burada. Ortaya bölünen şey e, aşık kameraman. Yardımcıyı çağırdı. Bu kim? Ha şu şey ajan, e, şapkalı olan tip vardı ya o. Şurasında da gözlük var yakasında. Speaker. Titan Speaker. Red yani bizim Red. Ne konuştular acaba? <laughs> Bağlandı. Connect. Bizim jetpack'li çocuklar. Şu harita okey. <laughs> Vurdu kaçtı, şeye gönderme herhalde. Son bölümdeki bıdağa gönderme. Ah bizimki yaralandı. O kırmızılık ne? Yeni silah mı? Yeni şey. Oh shit. <laughs> Bakmadan. Your mind. Dur oraya pek altyazı var mı? Ha, your life is end now. Hayatı şimdi sorar. <laughs> Oo, bak bu güzel olmuş zavallı size. <laughs> Güzel olmuş bak.
Zavallı. <laughs> Güzel olmuş, güzel olmuş. Burada e, G M son dokunuş yapacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım Kero'nun aklında neler var. Gerçekten hoşuma gitti. Özellikle son bölüm. E, ikisine bir konuşma eklemesi hoşuma gitti. E, Kero'nun bu kadar ilerlediğini görmek de güzel. E, videoyu neredeyse bırakma eşiğindeydi. Onun biraz kulağını çektim, biraz konuştum onunla. Devam etti animasyonlara. Kendini de geliştirmiş, güzel. E, ben şimdi bunu size hazır edeceğim. Yetiştirmeye çalışacağım. Ee, bir sonrakinde görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Ee, Dafak, Dafak'ın e, linkini, çünkü onu koymamız gerekiyor biliyorsunuz. Çünkü evren onun ve de e, yapımcının yani Kero'nun linkini aşağı bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Ee, abone olmayı da unutmayınız. Hem Kero'ya hem bize. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Bay bay diyelim. Muah.